Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün reisimle birlikte S K S Challenge oynuyoruz. Ama bulana kadar silahla ateş edebiliriz bulduğumuz. Reis hoş geldin.
Edebiliriz de adam silah buldu gülüm, vur onu, vur vur vur. Ayşo ne yaptın gülüm, ne yaptın?
Kafa attım. Kafa attım. Kafa attım.
Aldım lan onu.
Çok iyisin.
Şoğlu beş kulak seni. Arkadaşlar bu arada sadece S L R ve S K S challenge yapıyoruz, haberiniz olsun. Gülüm bir kit basacağım. Adam var lan.
Ha.
Bir dakika gülüm.
Evet.
Bunu da aldım.
Çok iyisin.
Oğlum ne oluyor? Gülüm bana sürünebilir misin? Gizli gizli. Ee, sadece S L R ve S K S ikisi de zor silahlar. Ama onları bulana kadar başka silahlarla oynayabilirdik. Bulduk. Yapacak bir şey yok. Gülüm seni bekliyorum. O ne lan?
Ben gelene kadar dayanabilir misin yavrum?
Ayşe'cim valla elimden geleni yapacağım da gülüm benim mermim çok az, yedi altmış iki.
Geliyorum, dayan, getireceğim sana. Sen ne ara buldun S L R'yi ya?
Abicim yeleğim de yok. Ben anlamadım bu nasıl bir oyun ya. Kardeşim nereden ateş ediyorsun kardeşim? Aha burada. Hayır. Ya iki kişi ne yapıyorsunuz orada, siz manyak mısınız be kardeşim ya? Abi gitti, S L R'ım gitti. S K S bulamadık. Aha biri de ban yedi.
Aa!
Lan biri daha ban yedi.
Aa!
Ne oluyor oğlum bu maçta?
Hile dolu demek ki bu maç.
Şuradan lootumu alıyorum. Bunları indiriyoruz gülüm, gel.
Kafa atıyorum oraya şu an.
Abicim adam benim kancamı bile almış ya. Aha yedi altmış iki buldum. S K S de buldum. İşte bu ya. Tamam, bu saatten sonra bakın görün ben onları neler yapıyorum. Baydım onu. Tepeden gelecek biri. Onu da aldım. Gülüm sen ateş edemezsin ki, sen niye ateş ediyorsun?
Marked a location.
Baydım birini.
yedi altmış iki buluyorum sana.
Abicim yedi altmış iki lazım, aşağısı full kalabalık. Reis.
otuz tane var. Al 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 al. otuz tane var.
Acil ortaya gel, ortaya gel, ortaya gel. Oğlum adam varmış burada. Lan sen nereden çıktın? Ruh hastası manyak.
Balkonda.
Evet gülüm. Sen beni var ya vuramadın ya kardeşim.
Ama sağ mı sol mu? Molotof bomba.
Gülüm var da yanımda mısın? Gel oynayalım direkt ya. Gel buraya. Sen var ya sen tam dayaklısın gülüm, bunu bitirme. Oğlum nasıl oyuncularsınız lan siz?
Tamam.
Ezdirtolar. Gülüm senin de artık bir S K S S L R bulman gerekmiyor mu?
Ama bu arayamadım ki.
Ama bul gülüm, ben seni koruyacağım, sen git.
Tamam, ben arıyorum. Kancan var mı?
Al S L R'ı sana attım. Bana ne? Oy Groza da varmış. Groza'yı da attım kankiler, yapacak bir şey yok.
Aa, S K S buldum ben. Tamam, S K S buldum.
Bulduysa tamam. Gülüm şimdi sende de S L R'la S K S var değil mi?
Evet.
Baydım birini daha. Hadi oğlum gitsene arkadaşını kurtarım hadi.
Bunlar tam olarak nerede?
Gülüm aşağıki evlerde. Ha bir koşu. Gel lan buraya. Lan geçti oraya.
Lan!
Lan!
Gülüm sakın ölme.
Hayır.
Bitiriyor mu?
Bitiremedi de şu taraftan bir yerden sıktı. Nereden anlamadım.
Ağzını kırdım. Seni ben yumruklamadım mı? Gel gülüm bana.
Aklım çıktı. Aklım çıktı. Sonradan atladı değil mi?
Sonradan geldi.
Kendim buraya attım yukarıdan.
İyi yaptın. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ayşe yengenizle kaldırıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Oh be kankiler. Bu nasıl bir maçtı ya?
Aha.
Oy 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 gülüm in aşağıya.
Yavrum biri şurada açıkta. Şurada.
Birini baydım aşağıya koşarken Victor Reyes.
Lan bu hile mi? Çok hızlı gidiyor.
Kim ya o?
Bu sürünene bak. Uçuyor giderken.
Harbiden lan.
S L R mi daha güzel, S K S mi?
T K S. Adam burada. Gir gülüm içeri. Ağzını kırarım seni Muzaffer.
Oğlum S K S zor ya. Tek tek atıyor.
Yapacak bir şey yok gülüm. Zoru seviyoruz. Ama en azından hasar veren bir silah kankiler. Öyle bizonmuş, uziymiş. Uzak mesafeye hasar vermeyen silahlardan değil yani.
Dikey tutamak aldım ben ama.
Ha adam var, adam var, adam.
Fight.
Gel gülüm.
Geliyorum.
Delikanlı. Delikanlı elimde S K S var ha.
Nerede bu delikanlı?
Gülüm kaç kaç kaç. Bitirdi mi seni?
Bitirdi.
Ya siz var ya siz.
Bu adamda bir şey vardı.
Allah'ım ya Rabbim.
Sırf kafama vurdu bak. Bir şey vardı.
Kafayı yersin ya. Göz göre göre niye çekiyorsun be canım kardeşim? Neden? Bu nereden çıktı? Ben bunu bir sanıyordum ya.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Üç kask tertemiz, üç yelek. Nasıl tak diye kafamdan sıkabiliyor ya?
Oo, bir dakika. Gülüm kaç kişi olduğunu gördün mü?
Göremedim.
Bak şimdi iyi seyret, mevzuya bak. Bir dakika. İki takım fight'ta.
Bu fight'ı aldın. Benim için ulan. Aha baygın. Beleşki severiz.
Beleşi çektik. Arkadaşı tam tutacakken elinden çektim aldım. Oynuyorum gülüm, oynuyorum.
Oy
Yapacak bir şey yok.
Oynamasaydın ha. Ama direkt balkona atla o zaman.
Selamun aleyküm. Uçamadık balkona.
Biri de görünmüyor.
Dostum, niye böyle manyaklıklar yapıyorsun? Gel. Oo, D B S'i varmış.
Vallahi yok ederdi. Çok iyisin.
Gülüm vallahi yok ederdi ama benim S K S bunun D B S'ini de yok eder.
Korktun değil mi?
Vallahi gülüm. Aha, adam geliyor aşağıdan. Ben yandım. Burada bir duracağım. Kaç kişi olduğunu bilmiyorum.
Dörtlü takım mı?
Büyük ihtimal dörtlü.
Ya keşke evden çıkmasaydım. Ateş ettim durmadılar ha. Nereye gitti lan onlar gülüm?
Göremedim. Kilisenin oradan doğru gittiler.
Aha eve aldılar, eve aldılar. Yo yo buradalar.
Taktik diyorsun ha?
Vallahi bir çılgınlıklar peşindeyim ama umarım aklımdaki şey olur. Hadi oğlum. Headshot'ı var.
<laughs>
Onda da M K var ya. Bir günde kankiler M K ile oynama challenge yapalım mı?
Araba biri gidiyor ya da.
S K S ile nasıl vuracağım ki ben o arabayı? Arkadaşını alacak.
Ya da kaçıyormuş gibi de yapabilirler.
Ne yaptınız lan kral? Bak gidiyorlar. Hayır! Lan bayılın artık. Canları bir ay gülüm. Bunu baydım.
Çok iyisin.
Buradan mermi geçmiyor mu lan?
Geçmiyor. Bomba molotofun var mı?
Bunu bir çekeyim gülüm bir saniye. Şimdi oraya bir bombam var.
Alttan görünmüyor değil mi burası?
Kaçtı. Kral nereye lan öyle? Ama arkadaşlar gördünüz kaç tane ç- Lan! Sen kimsin?
Yat yat yat. Üç müymüş bunlar?
Ben bunu kaçta sandım? Üçlermiş. Allah'ım şu kiti basayım, Allah'ım şu kiti basayım, Allah'ım şu kiti basayım.
Geliyor.
Yallah lobiye gençler.
Çok iyisin be. Çok iyisin be.
Ama arkadaşlar o nereden çıktı lan oğlum, bunlar manyak mı?
Bunlar üçmüş. Sen iki gördün yavrum.
Demek ki ben kaç tane headshot vurdum. Allah Allah, subhanallah. Başımıza gelen olaylara bak ya.
Kankiler şu an var ya bu bir ve üç için o beğeni butonunu çökerttiniz. Hak ettin sonuna kadar.
Vallahi atarlarsa iyi olur, atmazlarsa da canları sağ olsun kankilerin. Tek korkum işte uzak mesafeye sprey atarken kankiler, eğer ki A V M'liye denk gelirsem yandım. Oy.
Nesi var?
Mosin gülüm Mosin.
Bence üst kata çık daha iyi olur. Eğim burada çok şey oldu.
Aa, sis atılmış. O sis ne alaka? Onun nedenini öğrenmem lazım.
Sen şu tepeye çık bence buradan hepsini al.
Ha, gördüm.
Orada, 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 orada.
Gördüm gülüm, sıkıntı yok. Şu kay... Hala bana sıkıyor şey.
Galata'ya dikkat et. Galata taktı sana.
Bak bakayım bir ayağa delikanlı. Yasemin. İnce ince Yasemin. Aa, bir kilimi çaldı gülüm.
Fark ettim.
Gülüm kilimi çaldı. Şu an ben sinirlensem haklı mıyım değil miyim? Bana onu söyle.
Haklısın ama bunlar sana kafayı da taktı.
Eşşoğlu beş kulaklar. Hadi oğlum insenize. Bunlar dört gülüm böyle artist artist oynadıklarına göre.
Aynen öyle.
Ya var ya baydım ona.
Yapabilecek hiçbir şeyin yoktu. İ- Eşekte bir kişi var zannettim ben.
Ya arkadaşlar önce tek kişi sandım. Elimde M dört ya da A K M falan olsaydı bunları indirdim de yirmi mermi yetmiyor. iki kişiye yetmiyor. Birini bayabildim. Yapacak bir şey yok Ayşe'cim, hadi bir daha girelim. Arkadaşlar az önce ayağımız kaydı, bir talihsizlik yaşandı. Bu sefer S K S ve S L R'larımızı bulacağız. Ayşe yengeniz ölmeden yargımızı dağıtacağız. Ayşe'cim hazır ol gülüm, ortalık karışacak.
Ben hazırım. Sen de hazır ol.
Oha S L R buldum. Gel kardeşim. Baydım ama da birini S L R'la.
Evlere de çok kişi düştü. Her yer dolu.
Gülüm sağımız dolu. Kilimi çaldılar. Ya botçuk. Ama olur olmadık yerde çıkıp aklımızı karıştırma be. Süpersin gülüm. Sanki Ayşe yengeniz...
Hayatım yukarıdan biri geliyor.
Bir dakika. Ayşe yengeniz bulamadığı için S L R ya da S K S. Telefonum çalıyor. Oğlum bu kim? Biri de ban yedi. Bunu baydım. Bunu da baydım.
Çok iyisin.
Oğlum siz ne ayaksınız lan zırtolar ha?
Evlerin oraya çok biri atlamıştı. Şimdi bize bakabilirler silahlanıp.
Evlerinin önü biri daha ban yedi. Ne oluyor Ayşe?
Biri geliyor, biri geliyor.
Gelsin gelsin, hayırdır.
Burada köşede, altta köşede.
Tamam, sıkıntı yok. Canı bir gülüm. Oyna oyna oyna, direkt oyna.
Yedi yedi yedi. Oynuyorum.
Bu sefer alacağız ya bu win'i.
Şunun arkasına biri geçti. O bot ama.
O bot, onu sal. Bu kim lan? Volkan'a vurdum. Tamam reis, hızlıca lootluyor. Bak bunlar inecek tepeden he.
Tamam yapıyorum.
Bu arada var ya havada vurduğumu da çaldılar, çok moralim bozuldu. Dur gülüm, taktiğe bak şimdi, bak bak bak. Buradan çıkacağım böyle ha. Buraya geleceğim kankiler, adamı indireceğim. Nasıl taktik gülüm?
Çok iyisin. Her zamanki gibi taktiklerini konuşturuyorsun.
Burası bizde kral.
<laughs> Kral. S K S'm yok kral.
Kraliçe sen bu S K S'yi araya dur. Ben de yukarıda seni koruyayım. Ondan sonra çıkalım.
Aa, biri indi.
Nereye indi?
Yok, kutu inmiş. <laughs> İki kişi burada koşuyorlar. Yukarı doğru koşuyorlar, geliyorlar.
Baydım onu.
Yo, onlar bize geliyor, merak etme.
Lan! Lan! Adamı sırtında taşırken vurdum ulan manyak. Allah'ım ya Rabbim ya.
Orada iki kişi koşuyordu.
Tamam gülüm, birini çektim, kaldı bir. Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş süzülüyoruz.
Aslan yok mu?
Var da gülüm önce böyle bir süzülelim, arabaya bineceğiz zaten. Adam mı lan bu? Ah be kardeşim. Ne bu? Kendisi. Kendine güzel bir nick koy aslanım hadi. Buyurun Ayşe Hanım.
Temiz mi?
Gelin arabamıza biniyoruz ve gidiyoruz.
GEBLO Bey şikayetim var.
Bulutlarda sana bence bir S K S'ler bulacağız.
İnşallah bulmam da.
A K'ye bırak.
Yok.
Gülüm A K'ye bırak.
Ya.
Gülüm bırak, gördüm de işte.
Tamam bıraktım da sıkmıyorum ki.
Hayır, sıkmasan da bırakacaksın gülüm.
Ne yapacağım?
Gülüm sen şu anda sadece mini ile oynayabilirsin.
Kırmızı yerlerden buluruz, gidelim.
Tam bir Pochinki'ye gidelim gülüm. Buradaki adamları vurup onlardan alabiliriz.
Bunlar da ne gezer o silah? Bunu kullananın var ya kendini.
S L R dil de adam var kilisede gülüm. Aldım. Sıkıntı yok gülüm. Biri daha var içeride. Bunu da aldım. Yallah lobiye tantunici. Ha isme bak gülüm.
<laughs>
Ulan tantunici. Mini ile Ayşe Reis. Elinde sadece bir tane mini var. Bakalım mini ile ne yapacak?
Yargı da açacağım.
İnşallah gülüm benim ya.
Kankiler bu arada sesim biraz düzelmeye başlamış değil mi? İyileşiyorum ya.
Maşallahım var gülüm. İyileştin iyileştin. Bir hafta hastalanır mı bir insan ya?
Ne bir hafta on bir gün saydım vallahi on bir gün.
Gülüm fişek nerede biliyor musun? Kuarri tarafında.
Bana kuayri deme. Deme.
Orada. Ve çift fişek atmış manyak herifler. Aha aslan gidiyor.
Ne?
Gülüm aslan aslan önünde.
Görüyorum.
Hani bir çıkıp sprey atacağım mı?
Mini ile ne spreyinden bahsediyorsun hayatım?
Gülüm şuna bir ateş et artık.
Ediyorum.
Ya dostum var ya, yemin ediyorum milletin aslanı eşeği ne kadar hızlı gidiyor. Bir de bizimkisine bak ya. Nereye gitti lan bu manyak?
Bu yattı bir yere ya. Çiçekler arkada.
Sen ciddi misin? Duma. Aa!
Evet.
Ulan ben fişi öbür tarafta sanıyorum gülüm.
Ben seni adam arıyor.
Ee?
Gitmediğini biliyordum.
Ee?
Eşşoğlu eşek.
Oğlum! Nasıl bir adamsın lan sen? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Patlayacağım. Patladı biliyor musun?
Hı.
Lan Botçuk sen bu saatte ne işin var burada? Bir kaybol be. Kankiler çok terbiyesiz oyunculara denk geliyoruz bu aralar. Herkes pusuyor ya. Lan adamlar burada. Oynamışlar.
Yapma. Beni niye almadan gittin ki?
Bir dakika gülüm, ben eşekle biraz kaçıyorum. Geri çekiliyorum. Geri çekiliyorum. Kal orada. Bence aslana bin gülüm. Bunların hepsi alan dışı ya. Gel gel. Biz alana girelim.
Bindim, bindim, bindim. Güzel bir yer alsak, çatı matı var ya.
Reis buralarda takılacağız ya.
Biri var lan burada.
Araba.
Araba.
Araba aşağıda. Gülüm kal orada.
Hangar çatı yap.
Bir araba daha geldi.
Burası çok güzel. Yerimiz çok güzel.
Birini gördüm şu anda. Baydım onu. Gel gülüm benimle. Bu da birini baydı.
Ama bence burada kalsaydık.
Gülüm şunları temizlememiz lazım dibimizdekileri. Aha. Lan kil gitti.
Bomba yok mu bomba?
Kil gitti göz göre göre. Bak ben o manyaklara ne yapacağım şimdi.
Keskinle sıkanı anlayamadım nereden sıktığını.
Gülüm bu adam şu tepede bir yerde. Aa gördüm burada. Yok burada durmayacağım.
Yo, burada da biri var. Ayak izi aldım, atladı.
Tamam tepede gülüm şurada. Kral sen nasıl bir manyaksın? Çıksana sıksana bize.
Pustu.
Gülüm in vur. Ya kaybol lan. Oy baba aşağıya düştük. Tamam bu manyaktan kurtulduk. Toroslu deli buydu. Bindin gülüm eşeğe gidiyoruz. Şu evle... Aa, tepeden biri daha sıkıyor.
Marked a location.
Ruh hastası.
Grozalı. Git git git. Uç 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 uç.
Gülüm ben onu indiririm. Gel. Aldık, sıkıntı yok. Arkamız gelecek gülüm. Şimdi bana ne lazım biliyor musun? sekiz x dürbün.
Maalesef.
Bak. O terbiyesiz kim?
Nerede?
Kral seni ben bir göreyim. Bak sadece göreyim ha. Aynen böyle kardeşim. Gülüm gel birazcık oynayalım oraya gel.
Çok iyisin.
Bin eşeğe gülüm. İki şaplak atıyoruz gülüm. Bak arkadaşını sürünüyor mu lan bu yok. Ben bunu çektik. Gülüm tepede tepede şurada.
Marked a location.
Ha, al o kayı.
Oy.
Onu da baydım.
Çok iyisin.
Şimdi oraya kafa. Şimdi oraya kafa. Bin gülüm. Canın gitmemiş zaten. Bin bin bin. Reis bin nereye molotof atıyor? Allah Allah.
Ay. Adamı atacaktım.
Gülüm burada bir yerdeler. Baygın aşağı atladı. Tam o baygının kile gelir. Gel gülüm gel. Hiç riske atma. Bak biri koşuyor alana şuradan.
Marked a location.
Biri sana sıkıyor.
O öldü direkt, tamam, bana sıkanı da görmedim ama karşıda bir yerde. Abi tek korkum şu an sağdan bir yerden gelmesin.
Gördüm.
Nerede reis?
Şurada alana koşuyordu.
Marked a location.
Tamam tamam sıkıntı yok. Eski bölgemize geri dönelim. Şuradan biri çıkabilir.
Mark.
Kenkine düzomada hepsi alan dışı gülüm, alan bizde.
Bak o da hangarın tepesine çıktı şuradaki.
Marked a vehicle.
Tamam tamam no problem.
Hayatım hangarın tepesinde işte.
Oy! <laughs> Gitti.
Çok iyisin var ya.
Kaldı one kill. Aha adamın sesini duydum.
O nerede?
Vallahi duydum buralarda bir yerde. Ben o manyağı bulacağım geleceğim.
Seni bayarsa diye korkuyorum.
Sıkıntı yok gülüm, eşek değil mi ya? Aha gördüm. Baba tipe bak, Allah'ım ya Rabbim.
Nerede?
Kafayı yersin ya. Ee kardeşim. Ee kardeşim yallah bakayım lobiye. yirmi iki kill.
Oy çok iyi maçtı. Çok taktiksel bir maçtı.
Güzeldi arkadaşlar.
Yemin ederim.
Vallahi eğlenceliydi, keyifliydi. Gülüm heykeli dikebiliyorsan dik.
Yansın buralar. Heykel meykel dikmiyorum.
Arkadaşlar ilk maç ayağımız kaydı. Ayşe öldü. Ondan sonra ben de oyuna tam odaklanamadım. yirmi iki kill bende. dört kill Ayşe Yengeniz'de. Toplamda yirmi altı kill ile ikinci denemede S K S ve S L R'la oynama challenge'ını başarıyla tamamladık.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.
Görüşürüz kankiler.